Midilli'deyiz.
Evet, neler hissediyorsun Midilli'de?
Şimdi buraya gelmemiştim, ilk defa geldim. Tabii onun verdiği bir heyecan var. İyi hissediyorum. Çünkü aynı kültürler, yani insanların birbirinden farkı yok. O açıdan.
Şimdi biraz sonra kaleyi gezeceğiz ve kalede yeniden görüşeceğiz. Hadi gezmeye başlayalım Midilli'yi.
Hadi bakalım. Evet, izimizi kaybetmeyin izleyicilerin tekrar merhaba. Midilli'deyiz, diğer adıyla.
Lesvos'tayız.
Evet, şimdi birçok kişinin siesta yaptığı bir zaman. Siesta yapmakta haklılar çünkü hava çok sıcak. Ve biz tenha sokaklarda kendimizi kaybettik. Siz de bizimle kaybolmak ister misiniz?
Evet, bakın şimdi neler oluyor. Şimdi Valide Sultan Camii'ne gidiyoruz.
Evet.
Öncelikle solda eski bir Osmanlı hamamını göstereceğiz size. Evet, burası. Gördüğünüz gibi
Evet.
eski bir Osmanlı hamamı.
Büyüleyici. Tabii güzel olan yanı çoğu yıkılmak üzere değil, aslına uygun restore edilmiş ve içinde insanlar yaşıyor. Muhtemelen siesta yapıyorlar. Küçük kapılar da mevcut bakın. Merdivenlerin arasında bir küçük kapı.
Nesi bak şu güzelliğe bak.
Hı hı. Hasan, şu evler çok güzel. Bayıldım. O balkonun güzelliği ne Hasan? Ha?
Valla neyse, şaşkınlıkla izliyorum işte, rüya gibi.
Midilli Adası'nda uzun ömürlü, nefes alan ve aldıran taş evler çıktı kimi zaman karşımıza. Kimi zaman da davetkar avlularıyla betonarme ama estetik evlerin ferforje pencereleri, kapıları seslendi bize. Bu güzel adada o güzel evlerin arasında gezerken bir anda sanki zaman makinesine binip çocukluğumuza gittik. Sessiz sedasız, tek tek kaybolan o cumbalı ve uzun ömürlü taş evleri görünce sarılmak istedik her eve tek tek. Yıllarca hasretlik çektiğimiz akrabalarımız da ada insanları da. Ne ileri ne geri. En mutlu zamanları durdurmak değil midir insanın ereği? İşte ada halkı ve ada evleri sanki bunu başarmış gibi geldi bize. Ama en zor şeydir zamanı durdurmak. Umalım ki Midilli hep direnebilsin.
İzmir avlulu evleriyle meşhur. Burada da var. Bakın avlusunu görmüyorum ama avlulu bir ev olduğu belli. Çok güzel. Asma yapraklarıyla çevrili. Ve zeytinler.
Evet. Tarihi.
Evet.
Şimdi Yunanlı bir dostumuzla görüştük. Yanlış yere ya şey neyse. O sağ olsun, ailesi de Antalya'dan gelmiş, güzel bir sohbet ettik. Dedi Valide Sultan Camii'ni özellikle belediye onarım yapıyor ve restruction yapıyor dedi. Tabii çok güzel. Tarihine sahip çıkması Midilli'nin. Buradan selam çakıyoruz yani Midillilere. Şöyle bir çevresini tur atacağız.
Bu arada Hasan, bu arada duyuyor musun?
Heh.
Bir çizgi film sesi geliyor Yunanca.
Kral Şakir.
Yan evden evet. Bir minik herhalde izliyor. Yani onun bir çizgi film olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ben de öyle düşünüyorum.
Eskiden ben çocukken bir Yunan kanalı vardı. Çıkardı İzmir'de değil mi? Ha, adı neydi Hasan?
ERT.
ERT. Ben hatta orada bal arısı şeklinde kostümleriyle çıkan bir kız hatırlıyorum. Çocuk programı yapardı. Ben onu hiç kaçırmazdım anlamamama rağmen.
Evin önündeyiz. Bu güzel evin önünden geçip şimdi kaleye varacağız, değil mi?
Evet. Kale tam karşıda gözüküyor.
Ve başka güzel evler çıktı karşımıza.
Evet. Çok bu sıcakta biz gene de inat edip kaleyi gezeceğiz. Midilli'nin sokaklarında dolaşmak çocukluğumuza dönmek gibi bir şey.
Evet.
Çünkü bizim çocukluğumuzun ülkesinde evler böyle iki katlı, üç katlı ve huzur doluydu, huzur doluydu.
Ya da tek katlı. Tek katlı.
Tek katlıydı.
Hı hı.
Onu kaybetmenin hüznünü yaşıyorsun.
Evet.
Eğer onu arayanlar varsa önerim Midilli'nin sokaklarında gelsinler. Çocukluktaki ruhlarını yeniden arasınlar.
Bu arada bir şey eklemek istiyorum. Söylediklerine tamamen katıldığımı da belirtip. Şu arkamızda görmüş olduğun ev, yanlış hatırlamıyorsam iki çeşmelikten giriliyordu. Benim anneannemin çocukluğunun, ilk gençlik yıllarının geçtiği eve benziyor.
Evet. Çok benziyor iki çeşme.
Var ama estetik göze çarpıyor. Bakar mısınız?
Kesinlikle.
Şimdi Midilli Kalesi'ne gidiyoruz. Gerçek ismi de Midilli Kalesi mi?
Evet. Mytilene Castle.
Evet. Hava sıcak. Çoğu kişi siesta'da. Sokaklar boş, evler güzel ve biz bu sessiz sakin ortamda evet kaleye gidiyoruz.
Sizler için emek sarf ediyoruz. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, izimizi kaybetmeyene abone olup bize destek verin.
Abone olmak çok kötü bir şey değil. Güzel bir şey.
Evet. <laughs> Birazdan size göstereceğim. Midilli'de araba kullanan çok sayıda kişi var burada yaşayan ama arabalar hep minik.
Aklıma ne geldi dur.
Arabaların minik olmasını neye bağlıyorsun?
Valla benzin masrafı olmadığı için, aynı zamanda ekonomik olduğu için bence minik arabalar her zaman iyi.
Evet. Ve otobüs de var. Bakın karşıda bir otobüs durağı. Yine güzel bir mimari yapı. Tarihi dokusu bozulmamış yerlerde ara sokaklar bizim en büyük ilgi alanımız. Yine bir ara sokağa daldık.
Kesinlikle. Güzel bir sokaktan iniyoruz. Nereye ineceğimizi bilmiyoruz. Biz bu heyecanı çok seviyoruz. Yalnız Midilli bir estetik, İzmir estetiğine sahip. Eski İzmir estetiğine
İzmir estetiğine sahip, İzmir Midilli estetiğine sahip aslında birbirini kucaklayan, birbirinin benzeri güzel yerler.
kucaklayan. Eski İzmir burada yani anlayacağınız.
Evet, evet.
Eski İzmir burada.
Ve insanlar bize çok dostane, güler yüzlü davrandı hep.
Sağ olun.
Merhabalarımızı merhabayla karşılık verdiler. Ne dedik onlara?
Evet. Yasu,
Yasu dedik.
Kalimera, Kalispera.
Yani Yasu demeyen yok onu duyunca.
Kalimera, Kalispera. Şimdi yokuştan aşağı iniyoruz şu an. Gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Size burada nereleri hatırlatıyor? Tabii ki Pagos Kalesi, İki Çeşmelik.
Evet.
Yani İzmirli'nin çok yabancı olmadığı yokuşlar bunlar.
Evet. Yasu.
Yasu, çok yabancı olmadığı yokuşlar.
Evet. Şu evin güzelliğine bak.
Seviyoruz bu yokuşları. Böyle yokuşlarda büyümek, böyle yokuşlarda koşturmak, çocuk olmak.
Evet. Benim daha önce demişimdir, annem ve teyzem, Allah onları başımızdan eksik etmesin, Ali Reis Mahallesi'nde doğmuşlar ve hayatlarının önemli bir bölümünü geçirmişler. Böyle yokuşlu yerleri her gün çıkmışlar Hasan, biliyor musun?
Burası çıkmaz mı? Sentrum, Sentrum.
Ay Hasan, Hasan.
He?
Yokuş aşağı inerken tabii dikkatli olmak gerekiyor. Minik köpekler bizi görünce bir heyecanlandılar, havladılar. Şöyle bir irkildim ama sonra <laughs> Yasu deyince sempatiyle baktılar.
Engelleyemem. Gel hadi, gel.
Yasu. Yasu. Centrum.
Ya.
Centrum. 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 Heh. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Rahmetli dedem mutlaka saat 2'de yatar ve siestasını yaparmış büyük büyük dedem. Tabii zamanla biz bu gelenekleri unuttuk. Neler yapıştırmadılar bize, tembel mi demediler, ne demediler biz Egelilere. Ama gördüğünüz gibi esas mesele şu. Sağlığı korumak anlamında bu dönemdeki uykunun değerli bir uyku olduğu, değerli bir dinlenme olduğu ortaya çıktı. Ama biz sizin için dinlenmeden çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Evet, o bir saatte olsa o öğle uykusu aslında insanı gün içinde o kadar diri tutup sağlıklı kılıyor ki.
Neyse, sessiz konuş, arkadaki kedi gördüğün gibi uyuyor.
<laughs> Uyuyor değil mi? Ara sokaklardan yine meşhur çarşıya indik.
Şu
Dükkanlar yavaş yavaş açılmaya başlamış. Siesta'dan uyanıyorlar.
Evet, sesler geliyor.
Değil mi? Şöyle çekelim. Metropolitan Church'ün bahçesinde dinleniyoruz Hasan'la. Biz ve biraz önce çok tatlı bir hanımefendi şu gördüğünüz motorla buraya geldi. Önümüze park ettikten sonra da sizi rahatsız ediyor mu diye sordu. Gerçekten hoş bir tavır, değil mi?
Geliyor, günah çıkarmaya geldi herhalde.